Gürcan Market'e hoş geldiniz. For English press 9.
Alo. Alo.
Hello, what's up?
Hacı abi dinle. Bak dışarıda bir virüs var. Dışarı çıkmıyorsun, tamam mı?
What are you talking about? Who are you?
Ya benim ya Mustafa. Bak şimdi bak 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 dinle dinle dinle. Evde kalıyorsun, dışarı çıkmıyorsun. Çok canın sıkılırsa da Time Machine sayfasından video izliyorsun. Time Machine'i biliyorsun değil mi?
No fax machine. I don't have it.
No Fax Machine. Fax Machine değil ya.
No.
Ya Hacı dayı. Bak dinle diyorum. Çok tehlikeli virüs. Önce yaşlıları hedef alıyor diyorlar. Fax...
I don't get it. So who are you?
Bırak şimdi, İngilizceyi nerede öğrendin acaba ya? Bak dinle bir. Hacı abi dinle bak. Dışarı çıkma, Time Machine izle. Tamam? Time Machine.
No fax machine.
Tamam. Ya çıkmayın diyorum ya. Virüs önce sizi hedef alıyormuş işte. Evde kal.